Lada Niva dirildi. bin dokuz yüz yetmiş yediden beri üretilen Lada Niva, baştan sona yenilendi. Lada Niva Travel adıyla pazarlanacak olan ve Toyota R A V dörde benzerliği ile dikkat çeken yeni nesil Niva'nın üretimi West Togliatti fabrikasında başladı. Avtovaz'ın G M'den devraldığı, daha sonrasında güncellediği ve geliştirdiği bir proje olan bin dokuz yüz doksan sekiz Chevrolet Niva'nın yeni hali olan Lada Niva Travel, geniş radyatör ızgarasına ve Toyota R A V dört tarzında yeni bir ön tasarıma sahip. Arka cephede ise araç full L E D farlar ve yeni yükseltilmiş tampon sunuyor. Güncellenen Lada Niva, dört bin doksan dokuz milimetre uzunluğa, bin sekiz yüz dört milimetre genişliğe, bin altı yüz elli üç milimetre yüksekliğe ve iki bin dört yüz elli milimetre dingil mesafesine sahip boyutlar sunuyor. Lada, yenilediği Niva modelinde eski motorlarını kullanmaya devam edecek. seksen beygir güç ve yüz yirmi yedi Newton metre tork üreten dört silindirli bir nokta yedi litre hacimli benzinli motor ve beş ileri manuel şanzıman yer almaya devam ediyor. dört çarpı dört ve arazi sürüş modu da bulunuyor. Güncellenen Lada Niva modelinin ne zaman seri üretime başlayacağı ise henüz bilinmiyor. Yeni Lada Niva Travel'in diğer teknik özellikleri ve fiyatı hakkında henüz bir açıklama yapılmadı.